Yalova Futbol Kulübü 77 Spor Kulübü 0, Bursa Yıldırım Spor Kulübü 0.
Top Bursa Yıldırım Spor'da. Murat Şenel takımına kazandırmayı başardı Murat. Uzak mesafe, yerden bir vuruş, kaleci ikinci pozisyon. İki hamlede Mertcan Babat topun sahibi oldu. İlk gol tehlikesi ev sahibi ekipten geldi sevgili seyirciler. Pas Seyit Ahmet'ten Nizamettin Çalışkan, Yasin Öztekin. Pas Yasin'den. Mehmet Özdıraz yeniden Yasin. Yasin ortaya çevirdi. Gol pozisyonu, müdahale geldi savunmadan. Az önceki pozisyon yeniden ekranlarınızda, Mehmet Özdıraz'dan milimetrik bir pas. Ebu Sıddık Çelik. Ebu Sıddık'tan ters top Hakan'a. Hakan. Ali Mert'ten destek Hakan. Şimdi Muhammed Emin. Hakemin düdüğü var. Kart çıkacak. Sarı kart sevgili seyirciler. Karşılaşmadaki ilk sarı kart Murat Akçay'a çıkıyor. İşaret verildi. Ebu Sıddık bıraktı. Mehmet Bağlı sert vurdu. Savunmadan döndü Muhammed Emin Bektaş. Top dışarıya gitti. Nizamettin Çalışkan. Şık bir hareket, şık bir pas. Nizamettin Çalışkan aradan çok iyi gördü Murat Şenel'i. Murat Şenel tek top ortaya çevirdi. Boşta kalan top. Vuruş son anda kaleci. Yasin Öztekin vuruşunu yaptı. Mertcan Babat gol izni vermiyor. Sağ kanadı ve usta ayaklarını etkili kullandı Yalova FK takımı. Mertcan Babat gol izni vermiyor. Nizamettin. Şimdi Mehmet Özdıraz. Yasin Öztekin ve Murat Şenel kendini gösterdi. Pas şimdi Murat'a. Murat Şenel. Murat ayağının dışıyla gönderdi ceza sahasına. Top sekti arka tarafa. Topun gelişine bir vuruş. Savunmadan döndü. Bir vuruş daha. Yine savunma ayak koydu. Üçüncü vuruş şansı. Top dışarıda. Savunmada Abdülkadir Dursun'dan iyi bir müdahale. 3-4-3 diziliminde Abdülkadir Dursun sağ kanat bek olarak görev alıyor. Burak. Ebu Sıddık Çelik. Ebu Sıddık'tan pas Erdal Kaya çok güzel sıyrıldı rakibinden. Erdal bir ikili çalım şansı Erdal'dan, rakibinden sıyrıldı. Erdal baskıya devam etti, ceza sahası. Kaleci Doğukan Özkan. Yerde kalan bir isim var. Serbest vuruş bu arada Abdülkadir Dursun. Sert bir müdahale. Gerginlik var.
Mehmet Bağlı, Güneş Güventürk, Ali Mert Işık. Ceza sahası, savunma karşılıyor. Bir vuruş, dışarı gitti top. Berat Badak. Erkan Şentürk. Erkan sokuldu içeri, pasını verdi Güneş'e. Güneş ceza sahası yerde kaldı. Güneş Güventürk. Mücadele devam ediyor. Onur. Onur Arı. Şimdi pas Nizamettin'e. Nizamettin Çalışkan. Yasin Öztekin şut pozisyonu. Yasin vurdu, kaleci Mertcan Babat. Müthiş çıkarttı Mertcan. 90 artı 1. dakikada işte bu pozisyonda Yasin Öztekin. Onun vuruşunda Mertcan Babat bu kurtarıştan sonra sakatlık geçiriyor. Erkan'dan önce Murat Akça girdi araya, taç. Sevgili izleyiciler, Mikail Cihangir'den son düdük geliyor. Yalova FK 77 ve Bursa Yıldırım Spor karşılaşması başladığı gibi golsüz eşitlikle bitiyor.